Fikrimi değiştirdim. <laughs> Şey, dört part yayınlayacağım. Mecburen. Yanlışlıkla neden video kaydını kapatıyorsun Ata?
Arkadaşlar eve sizin
Bana gidiyoruz. Ben gideceğim ilk. Pardon anneciğim, upsi.
Boxy.
Oo, bok dedi. Tamam, bekliyorum hadi. beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on. Hadi bak sana ama iki sıra on saydım. Wow. Merhaba.
Hadi girelim.
Merhabalar efendim. Giriş kodu lütfen. Annesiz girilmez.
Anne.
TikTok videosu gibi oldu, bir şey yapıyorsun. Annesiz... Aa, bana mı vuruyorsun? Döverim seni. Sana bir tekme.
Hadi karşıya geçelim.
Vurma.
Vur, hayır vurmak yok lütfen. Çorba içecek misiniz?
U- uçan tekme at. Uçan tekme atarım sana buradan bak.
Tamam hadi. Hadi. Hadi güzelce bırak o şeyini.
Kart.
Scooter'ını. Scooter'ını getir içeriye.
Kartal tekmesi atarım sana.
Getir onu. Bana ver. Şu içeride park yeri var.
Video değişimi yapıyorum. Kart.
Geç geç.
Kart. Hayır. No God please, no Atlas. Stop please, stop please. Stop please. Hayır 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 hayır. Kapı açıl. Oh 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 oh. Kartlar kartlar kartlar. Kartları görmesin ha.
Oynamayacaksın.
Olamaz. Atli şey. Sen burada oyna tamam mı? Ben kart tanıtımı yapacağım. Sonra gelirim. Dur.